Pamukoğlu, tabii biz de e, halk olarak yani bu soruları soruyoruz. Bizim kendi ordumuzun yani bu kadar teknolojinin ilerlediği bir dönemde her şeyi ta Amerika'dan izliyorlar, e, Kafkasya'daki e, arabaları, araçları, insanları ya da Türkiye'deki. Biz nasıl oluyor da kendi sınırımızı koruyamıyoruz? Bu teknolojiyle kendimiz izleyip e, halledemiyoruz. Yani bu kadar az, e, terörist oradan giriyor, ellerinde ağır silahlarla bu kadar yaklaşıyor. Biz görmüyoruz ve bizim helikopterlerimiz, uçaklarımız tepeden onları yok edemiyor. Yani bunun e, anlaşılır tarafı yok. Yani hakikaten mesela Hava Kuvvetleri Komutanı eksik bir şey mi var? Eksik bir şey var. Yani görünüyor ki var. Eğer bizim yerimizde bir başka ülke olsaydı, Fransa, İngiltere, Amerika olsaydı Türkiye'nin yerinde, acaba bu yapılabilir miydi bu şekilde? Bunu tartışmak lazım ve bunu da tartışmaya millet olarak hakkımız var herhalde. Mesela C N N muhabiri terör kamplarına girmiş, onlarla konuşmuş, gayet güzel, hepsini buluyorlar. İstedikleri gibi yeri belli ama Amerika hiçbir şekilde Türkiye'ye yardım etmiyor. Böyle uzaktan seyrediyor ve ondan sonra e, C N N e, muhabirleri de onlara terörist demiyorlar, savaşçı diyorlar ve bizi de inandıracaklar ki Amerika dosttur, müttefiktir ve bu işte bize yardımcıdır. Yani Türkiye'nin artık buna inanması hakikaten zor. Şimdi ben hepinize sormak istiyorum bu e, baraka e, halinde kalması ve parasızlık nedeniyle bunun yapılamaması. Siz de o bölgedeydiniz. Kısaca efendim ona ne diyorsunuz? Sonra çünkü Sayın Kılıçdaroğlu'na da soracağım, Sayın Albayrak'a da ve Yiğit Bey'e de.
Bizim dönemimiz en vahim dönemdi. Bunu bütün dünya biliyor. Yani bu işe çok içinde olan değil, biraz ilgi duyan da biliyor. Bu doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beşti. Yani gırtlak gırtlağa, kan gövdeyi götürdüğü bir dönemdi. Akıl almaz bir dönemdi. Merak edenler döner, arşivler, anılar her yerden izler. Biz baraka kullanmıyorduk. Baraka yoktu. Bizim normal karakollar vardı. Baraka tertibimiz yoktu.
Evet.
Biz yani çadır da tertibimiz yoktu. Bu mücadeleyle ilgili bu mücadele
Pardon, o, o görüntüleri verelim lütfen e, Yasemin. E, o baraka görüntülerini biraz verelim. Evet.
bu şuradan kaynaklanıyor. Sonradan oraya çadırlar kurduysanız, sonradan barakalar yaptıysanız, bizim zamanımızda sadece taş binalar vardı. Taş derken çok kuvvetli anlamında değil, yani betonarme binalar vardı.
Hı.
Oraya baraka kurmak demek, çadır kurmak demek, o karakolu başka birliklerle takviye etmeniz, güçlendirmeniz anlamına gelir. Bunun yapıldığı anlaşılıyor şimdi bütün bu görüntülerden. Bunun yapıldığı. Ama ben, ama ben bu mücadelede sabitliği hiç kabul etmeyen biriyim. Gittiğim günden itibaren de herkes öğrenebilir. Yani Bina kalın mı?
Aynı yerde kalınmayacak diyorsunuz. Evet.
Kal, kalma, kal, yani çıkacak karakol, bunlar hepsi kaçakçı karakolları.
Ama ne olursa olsun orada...
Bunlarla bakınız buralarda bekleyerek, mevzi alarak, siper alarak bu mücadeleyi iştirak edemezsiniz. Hı. Tersine bu mücadelede eğer hareketli birlikler, özel birlikler, bu için yetilmiş profesyonel varsa bu karakollar onlara da bağ olmaktan başka bir işe yaramaz. Çünkü buralar her defasında paça kaptırır tabiri caizse.
Hı. Evet.
Halbuki görünmeyeceksiniz. Onu nasıl göremiyorsunuz? Yani şimdi dakikalarca anlattınız. Hayalet gibi görünüyor değil mi? Siz de hayalet gibi olacaksınız.
Evet.
Durmak yok.
Ama biliyorsunuz Dağlıca baskınında gece gece vakti e, yatarlarken oldu zannediyorum. Öyle hatırlıyorum değil mi efendim?
Şimdi efendim şöyle, bu zaten bu verdiğiniz örnek yirmi dört yılın en e, spesifik örneği. Yani şu, adamlar gündüz gözüyle gelmiş, gündüz gözüyle karakolu kuşatmış ve tertiplenmiş. Efendim mesela bizim asker onu fark etti. Fark etti. Adam fark ettiği an başladığında zaten normal e, taarruz, savunma, hücum düzenini almış. Baskın düzenini almış zaten. Zaten almış adam. Yani siz onu şeyde fark edeceksiniz. Yaklaşma anında fark edeceksiniz. Yani ben fark ettim. Ben fark ettiğim dediği an tetikler düşüyorsa adam zaten şey almış. Yani hücum düzenini ve sizi kuşatacak tarza girmiş demek.
Hı? Evet. Efendim Sayın Kılıçdaroğlu, evet, siz bu e, parasızlık nedeniyle e, barakalar e, konusuna, e, baraka karakollar konusuna ne diyorsunuz? Çünkü e, TOKİ Başkanı dedi ki bize söyleselerdi biz e, gayet güzel dağın yamacına da kartal yuvası gibi sağlam karakollar yaparız dedi. Peki bunun yapılmamış olmasından dolayı biz e, sorumluları suçlamakta haklı mıyız değil miyiz?
İki tane şey var efendim. Birincisi şu, eğer siz terörle mücadele edecekseniz finans sorunu diye bir sorunu düşünmeyeceksiniz. Çünkü terörün içinde ne vardır? Masum insanlar vardır. Bu insanların korunması lazım. Dolayısıyla biz yetmiş milyon insan gerekirse bir lokmayı az yeriz ama bu terörü sonlandırmak zorundayız. Dolayısıyla siz işte bir finans sorunu vardı, para yetmedi vesaire, bunlar hiçbir zaman mazeret sayılmamalı. İkinci önemli nokta, terörle mücadelede teröristlerin izlediği yöntemleri izlemeniz lazım. Daha güçlü yöntemler bulmanız lazım. Yani bir karakol yapıyorsunuz, isterseniz korun, çok korunaklı olsun. Ne fark edecek? Siz eğer teröristi gidip onu yakalayamazsanız, onun, onunla mücadeleyi e, seyyar anlamda yapamayacaksanız o zaman burada başarılı şansı, başarılı olmanız zaten mümkün değil. Bir diğer önemli nokta, temel nokta o da şu: Türkiye'nin terör konusunda kafası bulanık, iktidarın kafası bulanık. İktidar bu konuda açık ve net tavır izlemekten e, çekiniyor. Çünkü onun da temelinde şu yatıyor. Eğer siz başbakan olmak için Amerika'dan icazet almışsanız Amerika'ya karşı sağlıklı ve tutarlı bir politika izleyemezsiniz. Hı. Bağımsız bir politika izleyemezsiniz. Türkiye'nin yaşadığı temel sorun bu zaten. Başbakanın, hükümetin bu konuda açık net tavır izlemesi lazım. Benim tavrım şudur demesi lazım. Biz Kıbrıs'a çıkabilir miydik? Hayır. Bülent Ecevit Amerika'ya rağmen Kıbrıs'a çıktı.
Kıbrıs'ta insanlar öldürülüyordu. Şimdi siz aynı kararlı tavrı, aynı tutarlı tavrı yeri geldiğinde Türkiye Cumhuriyeti olarak ortaya koyacaksınız. Finans sorunu, bu ülke bütün finans sorunlarını aşabilir. Aşar da. Aşmaması mümkün değil. Ama siz eğer bunları yapmaz, her seferinde bakın bireysel şehitler değil, toplu şehitler olduğu zaman Türkiye ayağa kalkıyor, bir süre sonra unutuluyor. Her şey güllük gülistanlık gidiyor. Efendim biz işte Kuzey Irak'a şunu söyledik, efendim işte Irak hükümetine şunu söyledik. Arkası ne? Arkası tamamen boş. Bir süre sonra her şey unutuluyor. Bizim terör konusunda kararlı, net bir tavır takınmamız lazım. Eğer bunu takındıktan sonra bütün sorunlar bana göre kendiliğinden çözülmüş olur.
Sayın Albayrak, siz e, efendim bir hata gör, görüyor musunuz? Yani Güneydoğu'da e, gerekenler yapıldı mı? Terör konusunda hükümetler e, gerekli önlemleri aldılar mı?
Efendim teşekkür ediyorum. Öncelikle programın hayırlara vesile olmasını içtenlikle temenni ederken bir düzeltme yapmak istiyorum.
Sağ olun efendim.
Hem fragmanlarda hem de anonsta AK Parti yirmi ikinci dönem milletvekili diye anons edildim. Ben yirmi altı Nisan iki bin yedi tarihinde AK Parti'den istifa ettim. Şu anda hiçbir partiyle ilişkim yok. Bağımsızım. Bunun altını çiziyorum. Özellikle de elbette öde, elbette ama yani şu anda bağımsızım.
Ama o dönemde milletvekilliği yaptınız efendim. Onun için e, onu yazdı arkadaşlarımız.
Dediğim gibi yirmi altı Nisan iki bin yedide istifa etmiştim.
Evet.
Onu sizlerle paylaşmak istiyorum vatandaşlarımızla.
Anladım.
Yani istifa ettiği halde halen kendisini AK Partili gibi anons ettiriyor şeklinde bir yanlış anlamaya yol açmış olmayalım açısından bunu altını çizerek belirtmek istedim.
Hmm, hmm.
Efendim gerçekten çok elem verici günler yaşıyoruz. Ben aracılığınızla bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına içtenlikle sabır diliyorum. Tabii Sayın Pamukoğlu'na ve Kılıçdaroğlu'na katılmakla birlikte ilave etmek istediğim çok ciddi bir husus var. Bu söylediklerimi Ruhat Hanım ben Meclis Genel Kurulu'nda değerli vatandaşlarıma, milletvekillerimize geçmiş yıllarda paylaştım. yirmi bir Ekim iki bin dört tarihinde yapmış olduğum bir konuşmada Meclis Genel Kurulu'nda
Biraz daha yüksek sesle alabilir miyiz? Ee, sanıyorum mikrofonda bir problem var.
tabii, tabii hay hay, hay hay.
Evet.
yirmi bir Ekim iki bin dört tarihinde yapmış olduğum bir konuşmada Amasya protokolü ilgili bir konuşmada özellikle Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atatürk'ün Amasya protokolünde o protokolü tanzim edenlerle birlikte altını çizdiği bir iki husus sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu da Profesör Doktor Hikmet Özdemir Bey'e şükranlarımı arz ediyorum huzurlarınızda.
Evet.
Amasya belgelerini yeniden okumak altı kitabından alıntı yaparak bir iki husus açmak istiyorum.
Şimdi, evet.
Bakınız Atatürk bin dokuz yüz beşli yıllarda Amasya protokolünün dokuz madde olan birinci kısmının giriş maddesine aynen şunu yazıyor. Kitapta var, kaynağı burada. Ben delilsiz konuşmam, müfettişim.
Evet.
Köken itibariyle evrakı konuşturur. Diyor ki, bir, Asker özellikle siyasetten uzak durmalıdır. Asla asker siyasete karışmamalıdır. Birinci altını çizdiği husus bu. İkinci kısmın birinci maddesinde, Amasya Protokolü'nün ikinci kısmı beş madde, birinci maddesinde de diyor ki yabancılar tarafından Kürtlerin bağımsızlığı adı altında yapılmakta olan yalanların önüne geçilmesi. Hangi tarihte söylüyor efendim bunu? bin dokuz yüz beşte söylüyor Atatürk.